Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle güzel bir su böreği tarifi paylaşmak istiyorum. Gelin dilerseniz su böreğimi nasıl hazırlamışım videomda sizlere anlatayım. Öncelikle altı yumurtamı kabıma aldım ve üzerine bir yemek kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Şöyle bir çırptıktan sonra unumu içerisine ekleyeceğim. Toplamda dört su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un ilavesi yapacağım. Her zamanki gibi klasik su bardağımla iki yüz mililitrelik su bardağımla unumu ilave ediyorum. Un olarak baklavalık böreklik bir un kullandım böreğimi hazırlamak için. Her un kalitesine göre farklılık gösterebilir. Siz yoğururken kontrollü bir şekilde eklerseniz daha güzel bir hamur, daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Karıştırarak unumu ilave etmeye devam ediyorum. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Bu şekilde hazırladığınızda hem açarken kolaylık olacak hem de haşlarken daha güzel bir hamur. Hiçbir şekilde yufkanın hiçbir ucunun birbirine yapışmadığı güzel bir hamur ve yufka hazırlamış olacaksınız. Gördüğünüz gibi dört su bardağımı öncelikle dört su bardağı unumu ilave ettim ve iki yemek kaşığı da yine yoğuraraktan un ilavesi yapıyorum. Görüyorsunuz ele yapışan bir hamur. Bu sizi yanıltmasın. Açarken kolaylıkla açacaksınız bu şekilde bir hamur hazırladığınızda. Hamur ele yapışan bir hamur ama çok elastik ve söylediğim gibi kolaylıkla açılan bir hamur oluyor. Hamurumu tezgahımın üzerine aldım ve bezelere ayıracağım. Toplamda on tane bezeye ayıracağım hamurumu. Az sonra da göreceksiniz gayet kolaylıkla açılan güzel bir su böreği tarifi hazırladım sizler için. Sizler de evinizde artık kolaylıkla su böreği hazırlayabilirsiniz. Toplamda on tane bezeye ayıracağım. Bezelere ayırdığım hamurlarımı bir tabağın içerisine alıyorum. Altına un serpiştirerekten yirmi dakika kadar dinlendireceğim. Üzerine bir buzdolabı poşeti geçiriyorum ve yirmi dakika kadar dinlenip açmaya hazır olacak. yirmi dakika kadar dinlendirdiğim sıra geldi hamurlarımı açmaya.
Görüyorsunuz ne kadar kolaylıkla açılıyor. Kesinlikle bastırarak açmanıza gerek yok bu şekilde. Bütün hamurlarınız tencerede suyunuz kaynayıncaya dek, haşlayacağınız suyunuz kaynayıncaya dek bütün hamurlarınız açılmış, hazır olmuş olacak. Gayet yapımı ve açılması kolay bir hamur oldu. Hamurum yumuşak bir hamur. Gayet kolaylıkla açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu kolaylıkla açtım ve hazırladım. İlk yufkam hazır ve sıra geldi diğer yufkalarımı hazırlamaya. Tezgahıma unumu serptim ve bezelerimi üst üste alaraktan bu sefer iki bezemi beraber açacağım. Gayet görüyorsunuz kesinlikle birbirine yapışmıyor. Kolaylıkla sizler de benim gibi yufkalarınızı beraber açabilirsiniz. Hem zamandan daha tasarruf edersiniz bu şekilde. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir su böreği. Biraz olsun yufka açmayı biliyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu tarifi denemenizi öneriyorum. Gayet lezzeti güzel bir su böreği tarifi. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde iki yufkayı beraber açıyorum. Hamurumu hazırlarken kesinlikle su veya bir başka hiçbir şey koymadım. Sadece yumurta, tuz ve undan hazırladığım bir hamur oldu. Ve gördüğünüz gibi kolaylıkla açılabilen bir hamur. Bakın iki yufkayı beraber açmama rağmen yufkalar hiçbir şekilde birbirine yapışmadı. Dediğim gibi e, suyunuz kaynayıncaya dek bütün yufkalarınızı hazırlamış olursunuz. Görüyorsunuz diğer yufkalarımı da yine üst üste zamandan tasarruf etmek için açıyorum.
Daha önce hiç su böreği yapmadıysanız bu tarifi denemenizi sizler için öneriyorum. Gayet pratik bir şekilde sizler de artık evinizde su böreği açabilirsiniz. Görüyorsunuz hiçbir şekilde katlar birbirine yapışmıyor. Ara katlarına ara ara un serpiştirerek yufkalarımı açmaya devam ediyorum. Tarifimin bütün detaylarını sizlerle paylaştım ve tarifimin malzemelerini de yine yazılı olarak videomun altında belirteceğim. Görüyorsunuz. Teker teker, dilerseniz teker teker, dilerseniz ikili bir şekilde hamurlarınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Kaynattığım suyun içerisine bir yemek kaşığı kadar tuzumu, bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ilave ettim ve kaynayan suyun içerisine ilk yufkamı bırakıyorum. Şöyle kenar kısımlarını açaraktan otuz beş, otuz beşe kadar sayıp bir, iki, üç, dört, beş diyerekten sayaraktan otuz beşe kadar saymanız yeterlidir. Suyun içerisinde otuz beşe kadar kalırsa pişti anlarsınız ve soğuk suyun içerisine çıkartıp bırakabilirsiniz. Şu şekilde öncelikle suyun içerisine bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyerekten otuz beşe kadar sayarsanız o zamana kadar yufkanız pişmiş ve hazırlanmış olur ve otuz beşe kadar saydığınız yufkanızı sıcak suyun içerisinden soğuk suyun içerisine, buz gibi suyun içerisine alırsanız kolaylıkla kesinlikle hiçbir şekilde yapışmayan bir yufka elde etmiş olursunuz. Ben her yufkayı sıcak suyun içerisine attığımda soğuk suyunu yeniledim ve e, her seferinde soğuk su ilavesi yaptım. Kaynatırken dört litre kadar su kullandım. E, soğuk su olarak da iki litre kadar suyum var ve yufkalarımı haşladıktan sonra elli gram kadar tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ocağıma aldım. Ve gördüğünüz gibi ilk yufkamı tepsime alacağım. Öncelikle şöyle bir püf noktası vermek istiyorum.
Haşladığım yufkalarımı suyunu bir bezle bu şekilde alıyorum. Fazla suyunu sizler de bir bezin üstüne bırakırsanız yufkalarınızı suyunu alırsanız fazla suyunu daha güzel bir börek elde etmiş olursunuz. İlk yufkamı tepsime serdim ve kenar kısımlarını bıçakla gördüğünüz gibi alıyorum ve erittiğim tereyağı, sıvı yağ ve zeytinyağı karışımımı böreğimin ilk yufkasına döküyorum. Toplamda beş yufka alt e, tepsinin altına, beş yufka da üstüne olmak üzere on kat yufka sereceğiz. Arasına da peynirli bir harç dökeceğiz. Gördüğünüz gibi bütün yufkalarımın öncelikle suyunu bir bezle fazla suyunu alıyorum ve tepsime o şekilde bırakıyorum. Kenar fazlalık kısımlarını da yine içerisine, tepsimin içerisine ekliyorum. Sizler de benim gibi dilerseniz kenar kısımları keserekten ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde büzerekten içerisine hiç yırtmadan da koyabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve kalın olmayan bir su böreği tarifi oldu. Sizler de hazırladığınızda benim kadar lezzetini beğeneceksiniz. yüz gram kadar köy peynirim ve sert yağlı peynirim karışık. Siz dilediğiniz peyniri ilave edebilirsiniz. Yarım demet de maydanoz ilavesi yaptım. Peynir harcımı hazırlarken ve beş kat yufkamın üzerine öncelikle beş kat yufkamı tepsimin içerisine serdim ve üzerine peynirli harcımı döküyorum. Sonra peynirli harcımın üstüne de yine beş kat yufkamı sereceğim. Ben peynirli harç hazırladım. Sizler dilerseniz kıymalı bir e, iç harç da hazırlayabilirsiniz. Kıymalı iç harç hazırlarken içerisine soğan ilavesi yapmadan maydanoz ve kıyma ilavesi yaparaktan öncelikle kıymanızı kavurup kıymalı bir su böreği hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk yufkamı serdim ve üzerine güzelce yağımı döktükten sonra elimle her bir tarafına yağını seriyorum.
Bütün katlarını tek tek tepsimin içerisine serdim ve son katımı da gördüğünüz gibi üzerine bıraktım ve kenar kısımlarını da bıçak yardımıyla alıyorum ve içerisine bırakacağım. Kesinlikle hiçbir şekilde hamurlarımızı israf etmiyoruz. Gerçekten çok lezzetli, kıvamı yerinde bir tarif oldu. Sizler de hazırladığınızda beğeneceğinizi düşündüğüm bir su böreği tarifi. Son katımı da kenar kısımlarını kestikten sonra güzelce tepsimin üzerine yayıyorum ve kenarları içe doğru bıçağımın tersiyle gördüğünüz gibi içe doğru katlıyorum. Ve üzerine bol içerisine eklediğim yağdan sürüyorum ve önceden ısıtılmış fırında yüz seksen dereceli fırında yaklaşık bir saate yakın pişirdim böreğimi. Her fırının pişirme derecesi farklılık gösterebilir. Siz kontrollü bir şekilde pişirirseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Öncelikle fırından çıkarttığım su böreğimi üzerine bir yağlı kağıt serdim ve üzerine bir bez örttüm ki güzelce kurumadan beklettim. yirmi beş dakika kadar beklettim böreğimi ve böreğimi sıra geldi sunum tadım aşamasına. Görüyorsunuz böreğin görüntüsünün nasıl olduğunu. Gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel bir tarif oldu. Sizler de hazırladığınızda beğenerek ailenize ve misafirlerinize sunacağınız güzel bir börek tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Sizlere tadaraktan da göstermek istiyorum içerisini gördüğünüz gibi. Başka bir tarifte görüşmek üzere.